Ya Müslüman bir ülkedeyiz ya abi. Vallahi Müslümana ait hiçbir şey yok ya. Ben yarın öbür gün gideceğim, bu adam niye okumuyor?
Ben hayatımdan memnunum.
Sen nasıl memnunsun amca?
Memnunum. Bana göre memnunum ben.
Ya kurban oldum, gençler bitiyor, gençler bitiyor.
Sen herkes
Tayyip'e oy veren herkesin yüzündedir abi bu.
Ya anamdan doğdum doğalı el kapısında çalışıyorum. Oğlumun birisi savcı, oğlumun birisi de tıp okuyor. Nasıl okuyor?
Düşünüyorsunuz mu hiçbir köprünün altında insanlar kıvrılıp yatıp hanginiz götürdünüz ekmek verdiniz? Bu kadar halk demek ki akılsız ki götürüp kendi parasını değerlendirmiyor.
Zaten %60'ı aptal, %40'ı AK Partici abi.
Bak Türk o adam bak o giden adam bak ben sözü kesiyorum bak bir insan.
Ben memnun şu an bu hükümetten abi.
Ben hayatımdan memnunum abi, sonuna kadar da memnunum.
Bu hükümetten
5 lira.
Sen Irak'a gittiğin zaman 1 dolarla bir karton sigara alıyorsun.
Abi ona Irak'ta karıyor, ona Irak'ta.
Bak şimdi.
Boş ver sen Irak, sen Türkiye'desin.
Bak şimdi beni dinle. Senin Irak ekonomisi bizden düzgün.
Ben sana bu nedir dedim? Garibanın ilacıdır dedim. Gariban eve gittiği zaman bunu içer.
Bak Irak.
Ben geldim şu iki parça eşyayı aldım. Bakın yemin ediyorum size sadece bunlara 400-500 lira param gitti. Yani bu 2-3 kağıt parçası. Ben 7 ay önce buradaydım. Gittim askerliğimi bitirdim geldim. Askerden döner dönmez hemen bir iş aramaya başladım. İşlerimi halletmeye çalıştım. Gittim şu an bir fabrikaya girdim. Fabrikada şu 4 kağıt parçasına 500 lira para verdim. Ben 7 ay önce bunu 100 liraya çıkardım. 400 lira yani niye ne olmuş? Bak ben geçen gün saat 6'da şurada bir kadın gördüm. Kadın mesela mendil satıyor. Ne olacak? 1 lira gelecek senden alacak. 1 lira gelecek benden alacak. Ondan alacak evine bir ekmek götürebilmek için. Yazık değil mi o adama? Ben arkamı dönüp baktığım zaman vallahi ben kafamı yastığa koyduğum zaman ben yatamıyorum. Kafamı ben o yastığa koyduğum zaman mesela o kadın benim aklıma geliyor. Şurada sabah yemin ediyorum titriye titriye kadın orada mendil satıyordu. Şimdi yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle devleti böyle 1000 kişilik arabalarla falan filan konvoylarla gezmekle değil. Sen halkı arkana alacaksın ki sana sahip çıksın, sen de bu ülkeyi yönet. Şimdi sen burada kalkıp gelip ben bilmem bir Kur'an bir kitap kaldırıp bilmem hangi ayette yazıyor sizin mal varlığınızdan eksiklik yapacağım bilmiyorum bunları eksilteceğim falan filan. Sen onu söyleyip gidip 1 trilyon 2 trilyonluk arabana ya da uçağına her neyse işte ona binip çıkıp gidiyorsun. Yazık değil mi bu kadar insana? Bu insanların hepsi böyle senin mecbur değil yani senin kahrını çekmeye, milletin eline bakmaya, ondan sonra kalkıp gelip buralarda dilenmeye, mendil satmaya. Ben şu an benim cebimden vergi çıkıyor. Ben o verginin nereye gittiğini de çok iyi biliyorum. O vergi gelmiş buraya 4 milyon tane Suriyeli, o vergi Suriyelilere gidiyor. Ben bunu çok iyi biliyorum. O kadını mendil satarken gördüğüm zaman benim arkamda Suriyelinin birisi nargile içip orada keyif çatıyordu. Şimdi benim halkım bu durumdayken açken sen nasıl kafanı koyup vicdanı rahat bir şekilde yatabilirsin, bana onu söyle. Sen yatabilir misin babam?
Sen gelip burada görüyorsun kadın 70 yaşında Suriyelinin birisi kalkmış orada arkadan gelmiş burada böyle keyif çatıyor, nargile içiyor, meyve yiyor, 10 numara 5 yıldız keyfine bakıyor. Ben orada 1 liralık 1 lira bir ekmek eve götürmek için neler neler yapıyorum, o adam orada sırt sırtı ayak ayak üstüne atmış kendine eğleniyor. Madem ki sen bu dünyada gelmişsin, bak Allah belamı versin, bunu kendinle götüremezsin. Öbür dünyaya gidersen bunu kendinle götüremezsin sen. Kalkmışsın gelmişsin burada bu kadar insanı aldın götürdün. Bir bakıyorum dolar bir uçuyor, bir yükseliyor, bir iniyor, bir düşüyor. Getirdim o kadar şey yaptık mesela, söyledik. Bak bizim, ben kendim bizzat söyleyeyim, ben Vanlıyım, orada benim akrabam vardı. Adam gitti ineğini sattı, ahırını sattı, evini sattı, verdi dolara. Neymiş dolar yükselecekmiş, dolar bu olacakmış. Vallahi kardeşim kimse kusura bakmasın. Yani bu ülkeden hiçbir şey olmaz. Sansür var mı burada? Yani bu böyle gider. Vallahi ben sana böyle bir şey söyleyeyim mi? Poh içsek ona da zam gelecek. Yemin ediyorum sana, hani biz burada poh içsek ona da zam gelecek.
Zaten pok içiyoruz, zam geliyor.
Yemin ediyorum sana var ya, elimizi nereye alsak ateş pahası.
Vallahi ne içiyor?
Bak vallahi billahi ben sabah 400 lira 500 lira parayla çıktım, sana yemin ediyorum. Bak şu kağıt parçasına verdim, elimde kalan bu. Bak şu 4 kağıt parçasını aldım, elimde kalan paraya bak Allah rızası için. Gelmişsin burada bana bahsediyorsun. Yok bilmem biz ülkemizi kurtaracağız. Yok bilmem biz ne yapacağız. Vallahi kardeşim kimse kusura bakmasın. Bu gidişle ne bu ülke kurtulur ne de buralar böyle eski haline gelir. Az önceki adamın söylediği gibi de yemin ediyorum sana biz cennetin içinde cehennemi yaşıyoruz. Hani benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ettim. Sağ olun.
Sağ ol kardeşim, çok teşekkür ederim.
Rica ettim, eyvallah.
Ama gel AK Particilere söyle, güllük gülistanlık. Değişen bir şey yok. Adam diyor ki yol yaptı. Köprü yaptı, hastane yaptı.
Benim paramla yaptım.
Abi kimin parasıyla yaptı? Bizim paramızla yaptı. Ya ben şu an şuraya gidip çay içemiyorum ya. Vallahi çay 7 TL ya. Ya vallahi billahi çay 7 TL, sigara 22 lira ya. Ya 22 lira ne demek ya? 4 milyar zam yaptı. Baba markete gidiyorsun %50 zam. Doğalgaza %50 zam. Suya %50 zam. E sen bu parayı niye yaptın? Ben 2 milyarla iyiydim. Durumum da iyi. Sen şimdi 4 yaptın ama yetmiyor. Yetmiyor baba, bir de ne diyorlar? Şu an CHP'yi eleştiriyorlar. Neydi? Bunlar zamanda böyle yaptı. Abi bunlar şu an yapıyorlar ya. Adam Çerkez'i nereden nereye götürdü? Görmedin mi Kent Parkı ya? Yapıyor abi. Baştaki adam yapamıyor bunu ya. Ya Müslüman bir ülkedeyiz ya abi. Vallahi Müslümana ait hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Müslümanlara ait hiçbir şey yok. Hani güvercinlere ot verirsin, yem verirsin ya, hepsi toplanır tak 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 sesini etmezler. Bir ömür boyu orada. Bizim insanlar öyledir. Yemini ver, ömür boyu orada yatarlar. Sesini çıkartmazlar. Vallahi billahi. Yiyip içer sıçar. Ses yok, seda yok. Böyle olmaz abi. Bu düzen böyle gitmez ya. AK Particiler yüzünden biz nereye geldik ya?
Baba sen 2 milyara çalışıyorsun. Ben Almanya'dan geldim. 40 milyar abi ya. Bunun ömür boyu yapamayacağı şeyi ben bir sene içinde yaptım ya. Evimi aldım, arabamı aldım. İstedim hayatı yaşıyorum şu an. Baba sen yapabiliyor musun?
Yok vallahi yapamıyorum.
Sen nerede oturuyorsun?
Kardeşim ben Karaağaç'ta oturuyorum. Bak ben yalnız yaşıyorum. Ben tek başıma geçimimi zor bela yapıyorsam ben bir aileyi şu an düşünemiyorum. Yani ben tek başıma o doğalgaz, elektriği, suyu %50 zamla. Bu doğalgaz mesela 50 lira mı geldi? Doğalgaza %50 zam mı geldi? Bunun misal veriyorum 1000 lira mı ödüyorum? Ben bunun 1000 lirasını 900 lirasını devlete veriyorum. Ben bir paket sigara alıyorum. O paketin içindeki 18 tanesini devlet, sadece 2 tanesini ben içiyorum. Yani yemin ediyorum sana var ya, her şeye zam üzerine zam, zam üzerine zam.
Abi yok, ülke bitti ya. Kardeşim gel, sen çalışıyor musun? Bir yerden geldin mi?
Ben yeni askerden geldim.
Askerliğini yaptın mı?
Bak ben yeni askerden geldim.
Askerden yeni geldin. Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Fabrikada.
Fabrikada. Kaç para veriyorlar sana?
Asgari ücret.
Askeri ücret. Yetiyor mu sana baba? Bir markete gidiyorsun.
Yetmiyor yine.
Ne sigara içiyorsun, tütün içiyorsun. E baba böyle hayat var mı? Sonra diyor bizim gençler niye gidiyor Fransa'ya, Almanya'ya? Bu gidişle herkes gider. Baba öğrenci misin?
Zeytin olmuş 10 milyon ama.
Ben de fabrikada çalışıyorum.
Fabrikada çalışıyor. Bu genç niye okumuyor abi? Büyüklerimiz nerede? Gelsin abi, bu adam niye okumuyor ya?
8 milyar maaş alıyor, para yetmiyor.
Yetmiyor, vallahi yetmiyor.
Ya bu genç değil mi bu?
Yemin ediyorum yetmiyor.
Bu ülkenin geleceği değil mi abi?
150 milyar borcu var.
Ülkenin gelecekleri değil mi bunlar? Pırır pırır gençler maşallah. Niye okumuyorlar?
Okumazlar abi. Yurt dışında okuyacaklar.
E para yok abi. Para yok. Bir tane çocuk.
Adam aklını kullanıyor. Yurt dışına gidiyor. Orada parayı kaldırıyor. Burada yiyor.
Gel amca, gel amca. Memnun musun amca?
Ben hayatımda memnunum.
Allah aşkına memnun musun?
Memnunum. Ben hayatımda memnunum.
Bu adam niye okumuyor? Sen yarın öbür gün gideceksin.
Ben hayatımda memnunum.
Bu adam niye okumuyor? Sen nasıl memnunsun amca?
Memnunum. Bana göre memnunum ben.
Ya kurban oldum, gençler bitiyor, gençler bitiyor.
Bak o zaman
Sen kaç para maaş alıyorsun dayı?
ben mi?
He.
Emekliyim ben. Sen ne yapacaksın, kaç para aldın maaşım?
Kaç para maaş alıyorsun?
Ne yapacaksın?
2000 lira 3000 lira para alıyorsun.
Allah bereket versin. Niye?
Burada bir ev kirası kaç para dayı?
Kaç para olursa olsun ya.
Ya nasıl kaç para olsun? 1500 lira en ucuz kira.
O zaman yorum yapmayacaksın bana.
Bu adam üstüne ne alacak? Ne
İşte
Benimle yorum
yemeğini yedirecek?
amca size saygısızlık olmasın.
yapmayacaksın. Benimle yorum.
Yok yok, senlik bir durum yok.
Boynumuz kıldan incedir amca. Ama hakkımızı helal etmiyoruz.
Etmiyoruz.
Allah yukarıda hakkımızı
Ya herkes kendini sorumlu.
Cebime bak, cebime
hiçbirinize helal etmiyoruz. Sizin yüzünüzden bu durumda bu gençler ya. Bu adam niye okumuyor abi?
Benim yüzümden.
Bu adam niye okumuyor?
Bir dakika.
Türkiye'nin gençleri değil mi ya?
Benim yüzümde de yanlıştır orada, yanlıştır.
Bir dakika.
Tayyip'e oy veren herkesin yüzündedir abi bu.
Herkes okuyacak. Ya herkes okuyacak diye bir kanun mu var?
Ya
Var abi.
niye?
Niye?
niye herkesin hakkı?
Nasıl niye abi? Nerede yetişecek ya?
Herkesin hakkı.
Asker nerede
Oku o zaman.
Nasıl? Oku.
yetişecek abi? Polis nerede yetişecek?
Parayla okunuyor, parayla. Sen
Hayır, hayır, hayır.
Asla.
Onda yanlışsın.
Asla.
Onda
Parayla
ya nereye yanlışsın
yanlışsın.
okunmuyor.
ya?
Bir dakika.
Ben
Onda yanlışsın.
Parayla okunmuyor.
Kırklareli Üniversitesi'nde okudum.
Kafa çalışacak.
Bir dakika kanka. Polis nerede yetişecek abi?
Kafa çalışacak ki adam okusun.
Okumuyorsun. Polis olur mu bu adam?
Parayla alakası yok.
Abi amca.
Boş ver. Baba öyle okuyorlar ki okuyanlar nasıl okuyor?
Amca. Amca. Okumayan adam polis oluyor mu?
Benim usta ben bir dakika.
Öğretmen oluyor mu? Bir dakika. Bir dakika. Devlet memuru oluyor mu?
Bak ben bir de dinle ya.
Olmuyor. Tamam.
Ben dinle.
Ben kirada oturuyorum.
Tamam.
Hiçbir şeyim yok. Anamdan doğdum doğalı el kapısında çalışıyorum. Oğlumun birisi savcı, oğlumun birisi de tıp okuyor. Nasıl okuyor?
Nasıl okuyor?
Tamam bu adamlar okumasaydı ya.
Ya bırakın.
Sigara alacak parası yok adamın abi.
Şimdi böyle bir şey var. Şimdi böyle bir şey var. Ben de konuşmak istiyorum.
Abi bu paylaşılır mı?
Bir aile, bir dakika, bir dakika. Bir aile 10 kişidir, bir asgari ücretle geçinemiyor. Bu dayı geldi boş boş konuştu. Belki 3 aylık, 3 kişilik bir ailesi vardır, geçinebiliyordur.
Belki de hiçbir şey yok. Belki de hiçbir şey yok.
Ama bu adam diyor ben üniversite terkim. Neden terksin? Parası yok.
Şimdi
Sigara olmuş 25 milyon. Bir yerde oturamıyorsun. 20 lira, 20 lira para var ya, havaya at. Havada faiz kesiyor, elinde 10 lira paran kalıyor. Tuvalete gidiyorsun 5 milyon para diyorlar. Sonra diyor Çerkezköy niye gelişmiyor?
kaç para?
Öncelikle hayırlı herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
Abi dinledim. Örnek veriyorum Recep'tir, Devlet Bahçeli'dir, Meral Akşener'dir.
Fark etmez abi, fark etmez.
Benim için hiçbiri fark etmez.
Parti fark etmiyor.
Şu Türkiye'de ayakta duruyorsan senden mutlusu yoktur.
Ha. Tamam.
Şöyle söyleyeyim kendiniz adınıza. Biz evimiz var mı? Başımızı sokacağımız bir yerimiz var mı? Var.
Tamam.
Kirası da olsa yine de var yani yatacağımız bir yer. Düşünüyor musunuz mu? Hiçbir köprünün altında insanlar kıvrılıp yatıp hanginiz götürdünüz ekmek verdiniz? Hanginiz kapı açtığınızda evinize koydunuz?
Kardeş.
Hanginiz bağrınıza bastınız? Diyorsunuz ki Tayyip suçlu. Tamam mı? Tayyip suçlu.
Tamam.
Sigaranın 25 lira olması Tayyip mi cebinden çıkartıp veriyor? Altının alt bak altın bak bak bir dakika söylüyorum, bir şey söylüyorum bak bir şey söylüyorum.
Vergisini Tayyip veriyor ama baba sen burada yanlışsın. Vergisini o veriyor. Tamam. Bir dakika arkadaş bitirsin.
Altın diyorsunuz, altın 28 mesela diyorum ki bir gün de çıkıyor.
Tamam.
İkinci gel devre düşüyor.
Tamam.
Dolara, euroya zam geliyor.
Tamam.
Niye bütün halk niye dolara para yatırıyor? Niye Türk lirasını değerlendirmiyor?
Ya
Aklını kullanıyor bak. Beni dinle.
tamam.
Cebindeki 30 milyar bankadan parayı çekip de altına yatırıp da altını fırladığını görünce bozdurmayı biliyor değil mi?
Tamam.
Bu kadar halk demek ki akılsız ki götürüp kendi parasını değerlendirmiyor.
Zaten %60'ı aptal, %40'ı AK Partici abi.
Bak Türk o adam bak o giden adam bak ben sözü kesiyorum bak. O giden adam bak o giden adam benim babam yaşında hiçbir baba bak hiçbir baba kızının oğlunun hiçbir zaman okumamasına engel olmaz.
Ben sana açık söyleyeyim. Tamam. Saygımız sonsuzdur. Aynen öyle.
Hangi o kim okuyor burada? Okuyanlar el kaldırsın. Hiçbiriniz.
Ben hayat okulunda okuyorum.
Bak bak bir şey söyleyeyim.
Söyle baba.
Bir şey söyleyeyim.
Söyle baba.
Ben de yurt dışından geldim.
Tamam.
Ben de yurt dışını bilirim.
Nereden geldin?
İtalya'dan.
Tamam baba.
Hani diyorlar ya Türkiye'de para yok aç geberiyoruz. Ya kimse fabrika beğenmiyor kardeşim fabrika. 10 yıldır ben bir yerim ben bak ben 2015'ten beri ben 10 yaşında bak bes.
Abi hangi fabrika alıyor ya? Tamam bir tane fabrika söyle bir dakika. İş arayan var.
Gel kardeşim inşallah varsa beni bulsun.
Senin adını verecek.
Benim adımı gelsin. Tamam mı?
Tamam senin adını versin.
Benim adımı versin. Bak
Baba kimdi fabrikaya
Tamam.
ben 10 yıldır çalışıyorum bak kendim ayakta duruyorum bak bir sözünü
gidecek? Tamam. Kardeş
Ne güzel
kesiyorum bak beni dinle.
ismini ver tamam mı?
bak, ne güzel, ne
Bak
Tamam.
güzel bak. Çalışıyorsun çok güzel.
kardeşim hiç kimse bak gel mağaza alfa mı buraya tamam gidelim.
Hangi fabrika söyle. Şimdi arabayla beraber gideceğiz. Tamam. Tamam. Söyle.
Her fabrikada seni sokacağım. Yeter ki içinde çalışmak olsun.
Tamam.
Giriyorlar fabrikaya kardeşim.
Baba bak.
İyiymiş bu iş kötüymüş. Nerede kötü kardeşim?
Sen köprünün altında yatan insana ekmek götürüp de verdin mi?
Ben verdim.
Nerede verdin?
Ben her zaman veririm.
Bak akşam bak bir şey söyleyeyim.
Beni şu an Çerkezköy'ün, bak Çerkezköy'ün, bir dakika bir dakika.
Bir şey söylüyorum, sadece bir şey söylüyorum bak.
Çerkezköy'ün başından sonuna bütün esnaflarına, bütün insanlarına sorabilirsin.
Bak.
Beni herkes tanır. Ben yıllardır burada esnaflık yaptım.
Bak ben istersen bu yıllarda esnaflık yap.
Bak esnaflık yaptım.
Bak adama dedin ki sen.
Bir dakika susar mısın? Bir dakika sus.
Bak bir şey söyleyeceğim, tek bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika sus.
Yıllardır aç olanları doyururum.
O adam bak, o adam bak, o adam benim öz babam olmasa da bir dakika bir
Tamam.
Yasin'im.
sözü kesiyorum.
Yasin, saygı göster lütfen.
Bir dakika bir şey bak bir şey söylüyorum.
Bir dakika saygını göster, ben sana söyleyeyim.
Bak tek şey. O adam benim öz babam olmasa da benim babam yaşında. O adama diyorsun ki şu kadar maaş alıyor sizin yüzünüzden. O adam zaten çökmüş, dizinin üstünde duracak hali yok. Emekli parasını geçinen bir insan.
Sen memnun musun şu an bu hükümetten abi?
Ben hayatımdan memnunum abi. Sonuna kadar da memnunum.
Bu hükümetten memnun musun?
Memnunum.
Sen bu ülkede yaşamıyorsun abi.
Evet. Bak ben bu ülkede memnunum.
Yaşamıyorsun.
Bu ülkede gayet iyiyim. Ayakta duruyorsam, yemeği ekmeğim varsa, ha biri gelsin bak, biri gelsin kapıma da bak benim sosyal hayatım ne yapacağım?
Sen ne yapıyorsun şu an? Sen ne yapıyorsun? Bir sosyal bir hayatını anlat bana. Bir anlat.
Bak şöyle söyleyeyim.
Sen ne yapıyorsun?
Ayakta duruyorsam, yemeği ekmeğim varsa, annem babam sağysa, kim ihtiyacı olan varsa bak Alfoma'da çalışıyorum.
Çok şükür ayakta duruyoruz. Tamam.
İhtiyacı olan herhangi babadan, dayıdan, kardeşten tut. Hepsi benim yanıma gelsin. Bak herkes de şahit olsun.
Gelsin baba.
Eğer şu Çerkezköy'de hangisinin kapısını çalarsan sana bir tane ekmek verir.
Verir. Vermez değil.
Hırsızlık yaparlar, hırsızlık yaparlar.
Baba sen şimdi beni anlamadığın şey budur.
Oradan 50 bak.
Bak bak bir dakika.
Bir ekmeğe muhtaç eden insan kuyumcuya da muhtaç eder.
Tamam.
Çamaşır makinesine itiraf eder.
Tamam.
Ziraat Bankası'nı da soyar.
Ben sana bir şey...
Camiden bak, camiden musluk çalmak kimin haddine ya?
Tamam. Tamam.
Allah'ın evinden, Allah'ın huzurundan musluk çalıp da buraya gelip de gazetelere biz açız, susuzuz. Onu geçsinler bir kere.
Tamam.
Abi halkı beğenmeyen insan yurt dışı İtalya orada.
Bırakmıyorsun ki ben cevap vereyim. Ben zaten orada yaşıyorum.
Abi ben sonuna kadar halkımdan memnunum.
Ben orada yaşıyorum. Bir dakika önce bir dinle.
Ha açım diyen insanlar fabrika adam kakılı. Niyeymiş?
Tamam.
Suriyeli çalıştırıyormuş.
Önce bir dinle abi.
Kardeşim 100 milyona Türkiye vatandaşı fabrikada girmiyor, çalışmıyor. Adam Suriyeli getirmiş buraya. Ne yapsın be? Suriyeli de bizim kardeşimiz.
Kardeş sen şu an
Akşama kadar tur atıyor be. Kardeşim benim Suriyeli benim adam kardeşim ya.
Sayın bir dakika bir dakika tamam baba kardeşimsin. Bir dakika arkadaşlar.
Kardeş Suriye'de Allah'ın yarattığı bir kul.
Şu an arkadaş diyor ki iyi dinleyin bak. Müslüman bir ülkedeyiz.
Ama hakkını adaletini alıyor mu?
Müslüman mısınız?
Alıyor.
Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Doğru mu? Sayın Recep Tayyip Erdoğan İmamoğlu'na ne dedi? Senin hiçbir camide fotoğraf çekindin, fotoğrafın var mı?
Bunu kameralara konuş.
Siyaset, siyaset, siyaset dinle ne zaman bir oldu?
Her şey şahit olsun o zaman.
Ne zaman bu kadar çöktük biz? Bu insanlar ne zaman böyle bitti? Nerede imanımız? Nerede dinimiz ya? Nerede?
Abi ben kılmayı bak ben namazımı kılmayabilirim ama bak ben sana sen kılıyor musun?
Namaz kılıyor musun? Baba namaz kılıyor musun? Bana onu ver.
Sen kılıyor musun?
Elhamdülillah. Gel beraber. Gel kardeş.
Gidelim gidelim.
Gel gidelim.
Gidelim. Sıkılmıyorum.
Adam çalıyor da çalışıyor, ekmeğinin sahibi oluyor. Bak bu kelimeleri bırakın.
Sen ne için çalışıyorsun? Ekmeğin için.
Herkes ekmeği için çalışıyor.
Bana bak. Tamam da bir gün iki gün yemeden yaşa bakayım hele.
Dayı çalışırsan yersin, çalışmazsan neyi yersin ya?
Abi.
Sana ne diyorum ben?
Recep de olsun, Devlet Bahçeli'de olsun, çalışmadan yiyor mu?
Çalışmadan yaşa.
Sen bir aile geçindiremiyorsun, adam dünyayla oynuyor, dünyayla.
Neyle oynuyor?
Güzel abim.
Dünyayla geziyor be. Sen o adamın yerinde olsan yemeyecek misin?
Neyle geziyor? Senin paranla geziyor da.
Abi öyle tamam.
Bir dakika.
Be tavuk
Çalışırsan yersin, beleş hiçbir şey yok abi.
Güzel abim. Güzel abim.
Çalışırsan yersin.
Çok iyi konuşuyorsun.
Ulan kime beleş veriyorlar?
Fabrikalar adam almıyormuş. Hangi fabrika adam almıyor ya?
Bir dakika.
Bütün fabrikalar adam alıyor abi.
Beyler bir dakika.
Yeter ki çalışmak olsun ya.
Tamam tamam. Baba.
Abicim lise mezunu okuyacaksınız, 5 yılda gireceksiniz.
Beyler bir dakika. Baba sen çok güzel konuşuyorsun.
Okumayan ekmek yok.
Senin eline saz vermek lazım.
Benim elime saz vermeye gerek yok.
Öyle konuşacaksın.
Bak ben açık ve net söylüyorum.
Öyle konuşacaksın. Baba yok.
Hiç kimse açım demesin abicim.
Şimdi abi bir dakika.
Yemeye ekmeğiniz varsa sizden de...
Sen yurt dışında gelmedin mi baba?
Ben yurt dışına geldim.
Hayat nasıl abi? Şartlar nasıl?
Yurt dışındaki ortamla buranın ortamını bir daha tutamam.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adamın 3-4 sene yapacağı bir şeyde ben 2 ayda yapıyorum.
Yapıyor lan.
Kur'an'ıma namusuma ben bugün bu ülkede yaşasaydım, yaşıyorum şu an. Asgari ücretle çalışayım, 2 tane çocuğum olsun, evim kira. Baba ben geçinemem. Baba ben beze mi vereceğim parayı? Kiraya mı vereceğim?
Bezi.
%50 zama elektriğe mi vereyim?
Ya olmuş 500 milyon.
Kanka
Doğalgaza mı vereyim?
Söyleyebilir miyim?
bir dakika.
Ya olmuş 500
Beyler,
Yurt dışında bir
lira ya.
beyler, bezi şunu bunu bırakın beyler.
tane çocuk diyor ya. Ben diyor yurt dışında okuyorum.
Burada bak herkes bekar değil mi?
Tamam.
Biz nasıl evleneceğiz? Hadi bana cevabını verin. Nasıl evleneceğiz?
Baba.
Bak ben bir şey
Ha?
Ulan nasıl evleneceğiz?
söyleyeceğim.
Ya gel seni öpeceğim.
Kim evlendirecek bizi? Soruyorsun.
Bak yurt dışında
Kim evlendirecek bizi?
Ben de bir şey söyleyeyim abi.
Kim evlendirecek bizi?
Bak bir şey söylüyorum.
Sen de mi bekarsın? Sen de mi bekarsın?
Bak
Sen
Tamam.
bir şey söyleyeceğim.
de mi bekarsın?
Bir dakika, genç kardeşimiz sabahtandır söz istiyor lütfen.
Arkadaş dedi ki
Ben sosyal medyada gördüm abi.
Önce gençlere. Lütfen.
Bir tane çocuk yine üniversite okuyormuş. Yurt dışında okuyor. Ailesi fakirmiş. Yurt dışında hem okuyor hem çalışıyor. Adam diyor ki Türkiye'de yapıyor bu röportajı da. Yurt dışında diyor kazandım diyor, Türkiye'de yiyorum diyor. Bak orada para var.
Ben de öyle yapıyorum.
Bak çocuk Türkiye'de diyor ki ben Türkiye'de okuyamam diyor. Okuyamam diyor, param yoktu diyor. Ailem fakir diyor.
Ben bir senede.
Tayyip alsın 110 milyar maaş. 4,5 milyar 4 milyar 250 maaş yapıyor değil mi? Zam yapıyor kiralara. Daha maaşlara zam gelmeden elektrik, su, doğalgaz coşmuş. Elektrik %80 ne demek? %80 mi %25 mi ne?
Kardeş ben de orada yaşıyorum. Ben geldiğimde bir sene çalıştım orada. Baba şu an önüm açık, kafam değil. Kimseye muhtaç olmuyorum Allah'a şükür.
Bak ben Allah aşkına kimseye muhtaç değilim ama
Şu an aldığım para da bana yetiyor. Ama şu an baba gel gör ülkenin hali bataklıkta ya.
şu anki ödemelerimi açayım mı sana? 3 milyar başka yere verdim. 2 milyar başka yere verdim.
Çıkmaz ya.
Cüzdanımda 270 lira para var.
Söyle kanka.
Yurt dışında okuyorum. Asgari ücret Makedonya'da ve Polonya'da 400 euro. Şimdi burada bir sigara orada 2,5-3 euro. Adamdan sigaraya vergi almıyor. Burada aldığımız bir sigara, bir öğrencinin aldığı bir paket sigara en ucuzu bugün 20 lira. Biz 80 milyonluk, 100 milyonluk bir ülke ne hangi ara bu şeye düştük?
20 lira mı?
Sigaradan gelecek vergiye muhtaç olduk.
Garibanın ilacıdır bu ha. Her canı sıktığında parası çıkmadığı zaman gariban yakar düşünür.
Söyleyeyim mi tekrardan? Hiç kimse aç abi tek bir şey söylüyorum. Şu elde.
Bugün bir tane baba eve gidip çocuğu bir şey istiyorsa alamıyorsa ülke bitmiştir baba.
Abi tek bir şey söyleyeceğim, ondan sonra kapat. Bir şey söyleyeceğim.
Kimse bana ülkenin iyi olduğundan bahsedemez. Bitmiştir.
Tek bir şey söyleyebilir miyim?
Biz Müslüman bir ülkedeyiz.
Tayyip bu sene oy beklemesin yani.
Kadın diyor ki ben muhtaç kaldım artık bedenimi satmaya. İnsanlar mal mal bakıyor. Ya Müslüman ülkedeyiz, ne oluyor ya? El atsana abi, el at, el.
Bir şey söyleyeceğim abi. Sözünü kesiyorum.
El at, kurban oldum. Sen zam yapmayı biliyor musun? 80 milyar zam yapmayı biliyor musun maaşına ya? Bu garibanım ne yapsın, ne yesin, ne içsin ya?
Değil mi? Daha maaşlara zam olmadan her şey yükseldi.
Ya ben akşam eve gidiyorum.
Sıvı yağ 110 TL.
Benim çocuğum, benim eşim bir şey istediği zaman, ben alamadığım zaman benim ilacımdır bu.
Düşürmüşler daha.
Çekilirim odama, içerim baba, düşünürüm ya. Ben nereden nereye düştüm ya?
Borcunu ödemeyip kendi canına kıyanlar var borcunu ödeyemeyip.
Yabancı ülkeye gidersin. Yabancı ülkeye gidersin. Bir sene boyunca çalıştığın zaman buraya gel, ömür boyu yat abi ya.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ben burada bir tane daire alayım.
Şu anki devir öyle vallahi.
Şu an daireler 350 kredi 750 olsun 3 alamıyorum da.
750 milyar 3 artı 1. 3 artı ev sahibine sordum 3 artı 1 750 milyar
Baba bir dakika, 350 milyar ben kredi çekeyim. O 350 bana kaç oluyor? 500 milyar. Ben 1 milyardan ayda ödersem benim ömrüm kalır mı abi? Benim çocuklarıma gelecek yapacağım ömrüm kalır mı? Allah rızası için. Buyur ablam.
Bir şey söyleyeceğim abi. Sözünü kesiyorum.
Buyur ablam.
Bak herkes şu sigarayı gösterdi değil mi?
Tamam.
25 lira olmuş.
Evet.
Kim bu sigara içmeden ölüyor? İçmesen ölür müsün? Şu sigara
Baba.
Ama ömür daha az oluyor.
25 milyon. Bu 25 milyonun bedeli bak.
Baba.
Bedene şey de var.
Ben.
25 milyonun bedeli 10 tane ekmek yapıyor.
Yararı da var. Yo, bedene
Tamam.
10
yararı da var.
10 tane ekmek yapıyor ama ben de söyleyeyim.
tane ekmek. Yani 10 tane ekmek demek 10 çocuk demek.
Baba ben.
13 lirası vergi.
Bak
Kaç ekmek yapıyor?
Ne alaka be, ekmek olmuş 4 lira.
Ya sigaramı alacağım.
kendiniz biliyorsunuz verginin ne olduğunu.
Ekmek olmuş 4 lira.
Kendiniz bak ekmek 4 lira diyorsun. Şu paket 25 lira olmuş.
Bak.
Kimse size zorla satmıyor.
Tamam.
Ben de içiyorum.
Ya sat, o zaman hiç satılmaz.
Ama içmeyin.
Abi.
10 tane ekmek alın. 10 tane bebek karnı doyursun.
Tamam. Kardeşim.
Aynısını.
Bir dakika.
Aynısını bak
Ben.
Bu kaç para?
10 tane.
Dur beni dinle.
Bak
Bir dakika.
Bana sigaranın muhabbetini yapma.
hiç fark etmez.
Bak bu bir kaç para söyleyeyim mi?
Bak.
25 lira.
Sen Irak'a gittiğin zaman 1 dolarla bir karton sigara alıyorsun.
Abi ora Irak'ta karıyor.
Bak şimdi.
Ora Irak'ta. Boş ver sen Irak.
Bak şimdi beni dinle.
Sen Türkiye'desin ya.
Senin Irak ekonomisi bizden düzgün.
Ben sana bu nedir dedim? Garibanın ilacıdır dedim.
Taner bağırma.
Gariban eve gittiği zaman bunu içer.
Allah'ım yarabbim. Ulan İran ekonomisi bizden düzgün ya. Abi. Sen gidip konuşuyorsun burada ya.
Garibanın tek aldığı bu ülkede bir şey varsa bu zehirdir. O da ölmek için alıyordur. Yaşamak için.
Bir şey söyleyeceğim. Adam da zehirlenmeyin diye zam yaptı. Canım benim.
Ablacığım ben eve gittiğim zaman, ben bir şey alamadığım zaman ben bunu içerim.
Abla
Ben bunu içerim.
Bir şey söyleyeceğim.
şu 100 lira da olsa içilir.
Yıllar ya abi, yıllar önce burada ne vardı?
Ben bu sigarayı kaça alıyordum? 5 liraya alıyordum.
Adam yol yaptı, hastane yaptı bir sürü.
Söyle abim.
Şu an
Ben sana bir şey. Bu adam Bak kim olursan ol, babamın oğlu olsan piyoncusun sen.
Gel abi.
Ortaya bir laf atıyorsun.
Abi gel.
Dayı yanlış anlama da.
Abi gel. Gel abim.
Piyoncuyla bir alakası yok.
Bir dakika abim gel.
Piyoncu, ne
Doğru
Abi gel.
piyonculukla alakası ya?
bak, doğru söyleyen her zaman doğru bak.
Gel abi.
Bir memur bak beni dinle.
Bir yağ üste çıkar.
Bak şimdi beni dinle ya.
Okuyup polis olsaydınız, avukat olsaydınız, savcı olsaydınız aynı 10 milyar para
La ya beni dinlesene.
Hangi parayla
alırdınız.
Aklına kadar vergi veriyor ya.
kardeşim? Hangi parayla?
Sen neyini konuşuyorsun sen ya?
Hangi parayla mı?
Hangi parayla?
Ben hukuk okuyorum. Ben hukuk okuyorum.
Okuyacaksın. Bak.
Bak kardeşim beni dinle.
Bana burs vermiyor. Burs vermiyor.
Bak bir şey diyeceğim. Yarın okuyunca avukat olduğun zaman
Benim ülkem
Ya beni
devlete diyeceksin
bana yurt dışı
dinlesene.
ki Allah razı olsun.
burs veriyor ya. Bak ben gelip ülkeme
Müdür.
Kardeşim.
iş yapacağım.
Yarın 10 milyar maaş aldığın zaman Allah razı olsun diyeceksin.
Ulan müdür beni dinler misin?
Bir dakika.
Abim bir konuşsun.
Kardeşim beni dinler misin?
Abim bir konuşsun.
Bak beni dinler misin? Senin atı, beni dinle şimdi kardeşim beni dinle. Senin atadan malın var mı?
Benim hiçbir şeyim yok.
Bak şimdi bak beni dinle ya.
Yurt dışından burs alıyorum. Adam bana kendi ülkemde burs vermiyor.
Muhabbet dinle ya.
Dayı hangi baba bir evladı kötülüğünü ister ya?
Amca.
Ya beni dinlesene.
Güzel kardeşim.
Şimdiki insan bak, şimdiki insanlar okuldan çıkıyor, bak evinden çıkıyor, bak herkesi söylüyorum, gencinden kızından herkesinden.
Kardeşim ya dur.
Güzel amcam.
Evinden tertemiz çıkıyor.
Bir dakika.
Dışarı gelince başka bir tür elbise giyiyor. Hangi babanın haberi var? Baba okutmuyormuş.
Bir dakika.
Baba ne yapsın be akşama kadar bir elbise.
Kardeşim.
Ya beni
Bak bu
Ben kendi babam, bak ben kendi babamdan
dinlesene. Beni dinlesene.
amcam az önce çok iyi bir şey dedi.
örnek veriyorum.
Yurt dışına mı
Ya.
Bak bu amcam bir dakika abim.
oturuyor şu an? Kanka bir dakika bir şey diyebilir miyim? Sen şu an yurt dışına mı oturuyorsun? Tatile mi geldin buraya?
Ben de oturuyorum.
Yok buradayım.
Burada mısın?
Bir dakika abim.
Temelli mi buradasın?
Evet burada yaşıyorum.
Dinler misin?
Halimden de bir şükür memnunum.
Bir dakika. Bu
Allah razı olsun.
Beni dinler misin ya? Bana beni dinlesene.
Bak yeme ekmeğim
amcam az önce ne dedi?
Ya
varsa, yeme ekmeğim
Tamam.
kardeş.
varsa benden iyisi daha yok yani.
Bir dakika abi.
Sen
Emelli baştan Türkiye'de olan gelsin konuşsun ya.
Ha.
bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Baba bu amcam ne dedi? Bir dakika. Bu amcam az önce dedi ki, dedi yolu yaptı, parasını benden aldı, bizden aldı. Köprü yaptı, benden aldı.
Parasını aldı.
Hastaneyi yaptı, benden aldı.
Benden aldı.
E senden ne çıkıyor kardeşim?
Abi. Şimdi dur.
Sen cebinden, sen bana her gün çalışmadan 10 milyar para verir misin?
Senin acın nedir? Baba ben yabancı ülkede her gün 10 milyara çalışıyorum.
Ya beni dinlesene.
Yabancı ülke değil burada. Bana
Ya beni dinlesin.
Burada.
ben sana yana gelsem 10 milyar para verir misin?
Ya dur ya.
Baba 10 milyara kim veriyor?
Kimse bedava iş yapmaz.
Ya beni dinle.
Ben de
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Kimse vermiyor.
çalışıyorum ekmeğim için.
Aga bir dakika
O da çalışıyor ekmeğim için.
Sen ülkede öyle bir şeye
ben bir şey söyleyeyim.
Çok ufak bir şey
bahsediyorsun ki.
Ya müdür ben bir şey söyleyebilir miyim?
söyleyeceğim. Şimdi burada herkes vatanını milletini seviyor sorsan değil mi?
Çok şükür.
Çok şükür herkes seviyor. Ama en büyük sıkıntı nerede biliyor musunuz? En büyük sıkıntı aslında kendi vatanımızda, kendi milletimizde. Neden? Ya zaten bu ülkenin kalkınmasının en büyük sebebi zaten kendi milletimizin fırsatçılık yapmasıdır.
Ya
Bu fırsatçılığı bugün burada bitirsinler, emin olun her şey %50 indirim düşer.
Şimdi
ben
Ya madem kendi vatanını milletini seviyorsun, neden ihanet ediyorsun?
ben şimdi bir şey söyleyeyim.
Herkes alsın yatırımlarını kardeşim o zaman.
güzel abi az önce fırsatçı dedin. Güzel kardeşim az önce çok güzel bir fırsatçılık yaptı.
Hayır, dediğiniz gibi ekonomi kötü durumda.
Ben dedim ki bu garibanın ilacıdır dedim.
Ama kendi milletimiz yüzünden.
Kardeşim kalktı bunu bana koz olarak dedi 25 liradır bu.
Ya ben de söylüyorum işte bu paket
Ya hayır şimdi
Baba
içmeyeceğine 10 tane ekmek al, 10
Ya bir dakika ben bir
sen
tane bebe doyursun karnı ya.
konuşabilir miyim?
yanlışsın.
Lütfen.
10 tane bebek neyle doyuyor?
Şimdi ben konuşayım mantıken.
Bak içmezsen içmezsin. İradene sahip ol ya.
Şimdi sen boynuna bu kolyeyi takmışsın. Anlamayı biliyorsun.
Buraya doyacaksa doymaz
Arnavut musun sen?
ne?
olsun.
Arnavut musun sen kendin?
Yok, ben Arnavut Trakyalıyım ben.
Ha. Trakyalısın. Ben de Trakyalıyım şimdi. Arnavut'u da Trakyalı olur. Arnavut göçmeni de olur Trakyalı olur.
Ülke oraya gidiyor.
Makedon göçmeni olsun.
Oraya gitmiyor. Bak
Şimdi beni
Oraya gidiyor.
Afganistan'daki insanlar var ya tozlu toprağın içinde yatıyor ya.
dinle. Ya dinler misin?
Onlardan örnek alın Allah'ını seversiniz ya.
Beni dinle. Ya beni dinlesene ya.
Abi ülke şu an o durumda.
Ayakta duruyorsanız yeme ekmeğiniz varsa sizden iyisi yok.
Abi şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Ya beni dinler misin?
Sigara migara yok, hak vermiyorlar, hukuk tanımıyorlar.
Ya dur bir dakika ben bir şey anlatayım ondan sonra benim mantıksız bir şey değil.
Yani bunun herkes ister abi.
Amcam bir söylesin kanka.
Ha, sen devam et amca,
Amcam bir
Şimdi Sen üniversite okudun mu?
ben devam edeceğim. Okudum abi.
Okudun. Üniversite okuduğun zaman senin baban sen kaç para harcadı?
Vallahi çok para gitmedi, imkan yoktu.
300-500 bin lira harcamış.
Bir tane daire parası gitmiştir değil mi?
Rahat gitti.
Gitmiştir. İş bulabildin mi kendine göre? Kendi mesleğine göre iş bulabildin mi?
Bulamadım.
Ha.
Mobilyacıyım.
Ne? Mobilyacı. Bak şimdi.
Mobilyacıyım.
Kestirmeden bu kadar.
Tabii.
Şimdi örnek vereyim. Sen bir tane tıp okuyan çocuğun bir kitap kaç para?
Abi bak çok güzel bir örnek verdim.
Ha.
Benim amcamın çocuğu dün bana bir hesap yaptı. Kendisi tıp okuyor. Yahu diyor Umut dedi. Ya kardeşim diyor ben bugün bir hesap yaptım. Ya doktor maaşıyla bile bu ülkede zor geçiniyor. Bu yani asgari ücretle bu insanlar nasıl geçiniyor?
Abi ben
Mantıklı.
Adam tıp okuyor, kendi geleceğini düşünüyor, bir de asgari ücretleri soruyor.
kendi ülkemde burs alamıyorum ya.
Şimdi oradan geçelim.
Ben yurt dışı.
Millet evde zeytin peynir için evde ödül oyunu oynuyor ya. Survivor yaşıyor millet. Survivor'ı ne anlatıyorsunuz siz?
Şimdi mantıklı.
Abi bana kendi ülkem okuduğum halde burs vermiyor.
Şimdi onu güzel konuştuk.
Bana yurt dışı burs veriyor. Farklı ülke bana burs veriyor diyor. Gel ben sana burs vereceğim. Ya okuduğum okulun ha, o Ürdünlere verir, Katarlara verir, Suriyelilere verir ama bizim vatandaş ne olacak?
Yok o Ürdünlülere veriyor. Ürdünlülere veriyor. Ne veriyor? Fransız giriyor. Bu kadar. Ama bunu savunan insan bence vatan haini abi. Bak bu konuyu sana.
Tamam yol yaptı, yol yaptı, hastane yaptı.
Sen ne güzel konuş. Dedi ki kardeşim sen namaz kılıyor musun dedi.
Benim paramla yaptı ya.
Ben dedi namaz kılmıyorum dedi. Değil mi? Ben dedi elhamdülillah dedi Müslümanım dedi namazımı kılıyorum. Gel dedi camiye beraber gidelim. Dini seviyorsun ya. Niye beş vakit namazını kılmıyorsun?
Ama lafa gelince
Ben karşı partiye oy veririm. Ben beş vakit namazımı kılıyorum. Ben dinsiz oluyorum da o dinli oluyor. Nasıl oluyor bu iş?
İmamoğlu'na fotoğraf çekilmedin diyor.
Hadi bakalım.
Fotoğraf mı çekilmeye gidiyor bu adam camiye?
Bunun ötesi bu kadar. Ben seni takdir ettim kardeşim bu kadar.
abi lafa gelince herkes Müslüman. İcraata gelecek.
Söyle söyle diyor zeytine peynir kafa
Bitti.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ederim.
atıyor.
Abi son bir şey söyleyeyim. Bu ülke gençlerine sahip çıkmıyor. Benim en az 20 tane arkadaşım var Fransa'da şu an. Yemin ederim Fransa sahip çıkıyor gençlere.
Ben niye gideyim yurt dışına ya?
Şu an yurt dışındaki insanlar sahip çıkıyor abi ya. Benim ülkem, ben kendi ülkemde mülteciyim ya. Şu insanlara güvercini biliyorsun. Güvercine yem ver. Arkanı dön. Güvercin yer, oturur sıçar. Bizim insanlar odur abi. Odur. Bakmaz. Nedir kaç kuruştur bakmaz abi.
Abi şu an yurt dışında okulların online olmasına rağmen
Bakmaz.
Eyvallah kardeşim.
adamlar burs veriyor.